Kripto Market'e hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Ağustos ayının artık son günlerine yaklaşırken kripto para piyasasını detaylı bir şekilde değerlendiriyor ve inceliyor olacağız. Kripto Market'e hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videolara yapacağınız yorumlarla ve beğenilerle de kanala destek olmuş oluyorsunuz. Tekrar hatırlatmasını yapmak isterim. İyi Berke Oktay adresinden Twitter'da beni takip etmeyi unutmayınız. Artık altcoin incelemelerini de burada sıklaştırdım. Yeni altcoin incelemeleri de çok kısa bir süre sonra birkaç gün içinde gelecektir. Sırada bekleyen 8 altcoin var. Bunun da altını çizmiş olayım. Bitcoin'le hızlı bir şekilde giriş yapalım. Bitcoin'de değerli dostlar bizim için en kritik seviyelerimiz pembe ve kırmızı bölgelerimiz. 32.000 doların üstüne yerleşebilecek bir Bitcoin'in güzel bir çıkış yakalaması ve en azından 69.000'den 17.000 dolara kadarki düşüşün toparlanmasının başladığını sinyalini biz burada kırmızı bölgenin üstündeki fiyat hareketinden yavaş yavaş anlayabiliriz. 19.000 18.000 dolar bölgesi ise bizim için çok kritik bir destek bölgesi. Bu bölgenin altına bir sarkış görürsek önümüzdeki haftalarda ve aylarda yeşil bölgeye kadar 12.000 dolar bölgesine kadar bir düşüş gerçekleşebilir. Şu anda açıkçası 69.000'den 17.000 dolara kadar gerçekleşen burada iki etaplı bir düşüş olduğunu görüyorum. Bir süre sonra ben bu büyük düşüşün yerine ciddi bir geri kazanımla, bu düşüşün geri bir kazanımıyla boğaların telafi edeceğini düşünüyorum. Ama şu anda 2023 yılının artık son aylarına yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bu 2022 yılının bu kaotik sürecin bir süre sonra sonuna geleceğiz arkadaşlar. Tabii ki para politikalarını da inceliyor olacağız önümüzdeki günlerde. Bildiğiniz gibi yarın Jackson Hole toplantısı var. Türkiye saatiyle 17'de Fed Başkanı Jerome Powell da burada kritik açıklamalar yapacak. Bakalım dünya merkez bankaları önümüzdeki aylarda nasıl bir para politikasıyla güncel küresel kaotik süreci yönetmeye çalışacaklar, nasıl yönetecekler bunu göreceğiz. Şu anda destek ve özellikle direnç arasında 32.000 ve 19.000 arasında sıkıştık kaldık. Burada lacivert bölgemizin 25.000 dolar bölgemizin minor bir direnç olduğunu söyleyebiliriz. Geçtiğimiz zaten haftalarda günlükte incelediğimiz grafiklerde 25.000 doların son viraj olduğunu konuşuyorduk. O bölgeden red yedi Bitcoin. Ether'le devam etmek istiyorum. Ether'de arkadaşlar artık merge için geri sayım başladı. Sarı bölgemiz, majör direnç bölgemiz olan 1950 dolar bölgesi. Bu seviyeden ciddi bir red yendi. Gördüğünüz gibi sarı bölgenin tam üst bandından ciddi bir geri çekilme geldi. Şu anda tekrar bu bölgeyi deniyor. Önümüzdeki haftalarda özellikle Eylül ayında bu sarı bölgeyi tekrar geri kazanmak için Ether çalışacaktır. Böyle bir test başarılı olursa ben 2500'e kadar soluksuz bir yükselişi görebileceğimizi düşünüyorum. Şu anda açıkçası mor bölgeden sarı bölgeye güzel bir yükselişin gerçekleştiğini görüyoruz. Bu bölgede karınızı realize ettiyseniz elbette bu bölgenin üstündeki kapanışlarla tekrar giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Destekten alıp dirençten sattıysanız şu anda daha fazla alabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu bölgedeki fiyat hareketi de size kazançlı kıldı. BNB ile devam edelim arkadaşlar. BNB'de kırmızı bölgemiz, majör destek seviyemizin geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz aylarda test edildiğini gördük. Haziran ayında ve özellikle Mayıs ayının başında bu bölge en az birkaç kere test edildi. 4-5 kere ve minör direncimiz olan 260 dolar bölgesi kırıldıktan sonra diagonalimiz burada düşen bir diagonal fiyat hareketimiz var. Bu bölge yaklaşık olarak tekrar denendi. Bu bölgenin üstüne yerleşmeye çalışıyor. Fakat bu bölgeden direnç yediğini ben net bir şekilde görebiliyorum. Hatta şöyle şurayı uzatalım. Gördüğünüz gibi bu bölgemizde direnç bölgemiz olan 340 dolar ve diagonalin üstünde kalması gerekiyor. Şu anda bir güçsüzlük mevcut ama son iki haftada fitillerin aşağı doğru gerçekleştiğini, alım yönlü bazı hareketlerin olduğunu görüyorum. 340 doların üstüne yerleşirse BNB daha güzel bir görünümü ben burada elde edeceğimizi düşünüyorum. 200 dolar seviyesi de 198-200 dolar seviyesi önemli destek bölgemiz. Minör destek seviyemiz 260 dolar. Peki genel görünümü nasıl? Açıkçası şu anda 340 doların altında ben çok pozitif bakamıyorum. Bu bölgenin üstüne atabilirse, direnci de denemiş. Bu bölgede sattıysanız bu bölgenin üstüne yerleşmesini bence beklemelisiniz diye düşünüyorum. Ya da en azından minör destek seviyesine geri çekilmesi sizin için işinize gelecektir. Sol'la devam edelim. Solana'da arkadaşlar 2022 boyunca açıkçası kötü bir fiyat hareketini biz gördük Solana'da. Ciddi bir değer kaybı ama normal. Ayı sezonunda bu tarz hareketler normal. İlk direnç bölgesi olan 46-50 dolar bölgesini geçemedi. Dirençten ret yendiğini geçtiğimiz dönemde değerlendirdik. Hatta bu bölgeyi 4 kere denedi. Bakın 4 haftada, 4 farklı haftada bu bölge denendi. Ret yendi. Şu anda majör desteğimiz olan 25 dolar bölgesine bir adım yaklaştı. Özellikle şu anda bu bölgeye tekrar gelirse bence stoplu belki denenebilir. Ya da şu yeşil bölgemizin üstüne yerleşebilirse turkuaza kadar bir trade fırsatı sunabilir. Şu anda direncin altında olduğu için ve direnç geçilemediği için çok pozitif bakamıyorum ama özellikle şu hareket bile yatırımcıları biraz mutlu etmiştir diye düşünüyorum. Mana ile devam edelim. Mana'da arkadaşlar direnç bölgemizden ret yedik. Birçok altcoin'de olduğu gibi dirençten ret yiyip tekrar destek bölgesine yaklaşan bir ürün. Burada Mana'yı Decentraland'i görüyorum. Açıkçası bu bölgeler uzun vade için kötü bölgeler değil. Yatırım tavsiyesi olmasın ama tekrar beyaz bölgenin geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi bu üründe yeşil ve pembe bölge özellikle majör direnç bölgesi 2. Bu bölge geçilirse ancak boğa sezonu konuşulabilir. 2.15 dolar. Her yükselişi boğa olarak adlandırmayın. Tabii ki Önemli bölgelerden, destek bölgelerinden geleceğe dair yatırımlar yapılabilir ama her yükselişte boğayı konuşanlar için konuşuyorum. Çok ciddi riskler kısa vade için almayın. Bir iki ay sonra çok ciddi yükselebilir diye. Bunu size bir senedir söylüyorum aslında. XRP ile devam edelim arkadaşlar. Altcoin piyasasını inceliyoruz. Burada da mini direncinden red yiyen bir XRP var. Bakın beyaz bölgeden sarı bölgemiz destek bölgesi. Bu bölge çok yakın bir seviyede. Alıcılar aslında 30 centte alım yapmış olabilir. 30 cent bölgesi oldukça kritik bir bölge. Bu sarı destek bölgesi aşağı kırılırsa bir süre XRP'den uzak durmak lazım. Kırmızı majör direnç bölgesi 56-60 cent civarı. Bu bölgeye gelirse bir satışla karşılaşabilir XRP. Şu anda net bir boğa koşusu izlenimi ve görünümü, böyle bir koku aldığımızı söyleyemeyiz şu anda. Destek ve mini direnç arasına sıkışan bir, özellikle belki de sonbaharı bekleyen bir altcoin piyasası ve XRP görüyorum. DOT'la devam edelim. DOT arkadaşlar direncinden red yiyen bir başka ürün, kırmızı bölgemizden red yedi ve destek bölgesine çok yakın bir seviyeye geri çekildi. 6.65 dolar ve 5.82 dolar bölgesi kritik destek bölgelerimiz ve fiyatın 7 dolara kadar geri çekildiğini gördük. 10 ve 12,5 dolar geçilmeden açıkçası burada net bir pozitif havanın hakim olacağını düşünmüyorum. Bu ay konuşmak için sarı direnç bölgesi 16.71'in üstüne yerleşmesi şart. Bence birçok üründe biz Bitcoin'in 30, 35, 40 bin doların üstüne yerleştiğini görmemiz lazım ki bu bölgeler denensin ve geçilsin. O yüzden hemen hızlı bir şekilde bütün mal varlığınızı altcoin'lere basmanızı amiyane tabirle, kaba bir tabirle önermem açıkçası. Tabii ki geleceğe dair kenarda köşede paranız varsa bu mantıklı gibi görünebilir bazı ürünlerde. Şu anda da AVAX'ı inceliyorum. Destek bölgesine geri çekildi. AVAX arkadaşlar ciddi bir yükselişle 30 dolara kadar geldi. Şu anda bizim için destek seviyesi olan 22 doların üstünde bekliyor. Kırmızı destek bölgemizin içinde şu anda bekliyor. Bu bölgenin altına bir sarkış olursa bence 16-15 dolara kadar bir geri çekilme gelebilir. Ve özellikle turuncu bölgeye burada en önemli direnç bölgesi 67 dolar. Yani bir süre sonra belki de piyasadaki ölü toprağı biz üzerimizden atınca 67-68 dolar AVAX'ta hızlı bir şekilde denenebilir arkadaşlar. Yine de siz çok ciddi riskleri kısa vade için almanızı önermem. Burada konuştuklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Ben ürünlerin görünümlerini inceliyorum. CoinMarketCap'te bakalım ciddi bir yükseliş gerçekleştiren son dönemde bir para var mı? Gördüğüm kadarıyla yok arkadaşlar. Genel olarak stabil bir piyasa olduğunu görmekteyim. An itibarıyla Total Market Cap yani piyasa değerimiz 1 trilyon dolar 41 milyar dolar seviyesinde. Açıkçası 1 trilyon dolarlık bir piyasadayız.
Ve CoinCollect'ten bir haberle devam edelim. Geçen haftanın haberi ama şu anda ben size tekrar bunu okumak istiyorum. Fidelity'den Timmer demiş ki Bitcoin şu anda ucuz. Fidelity bildiğiniz gibi önemli bir yatırım şirketi. Yatırımları. Bu değerli arkadaşlar, özellikle benim burada size son paragrafı okumak istiyorum. Şubat ayında Timmer, Bitcoin'in benimsenme hızını büyümesi 90'ların ortasından bu yana klasik bir S eğrisi modelini izleyen teknoloji devi Apple'ınki ile kıyasladı. Fidelity, internet benimsenme eğrisini yansıtan bir S eğrisi de sundu. Böyle bir senaryoda şirket Bitcoin fiyatının 144 bin dolara kadar ulaşacağını öngörüyor. Açıkçası JP Morgan'da Bitcoin'in adil değerinin şu anda 38 bin dolar olduğunu açıkladığını hatırlıyoruz. Açıkçası piyasa genel olarak değerlendirdiğimizde gerçekten Fidelity'den Timmer'ın söylediği gibi Bitcoin'in özellikle orta ve uzun vade için ucuz olduğunu düşünebiliriz. Ama elbette adım adım bakmakta fayda var. Ciddi meblağları buraya çok fazla gaza gelip kısa vadede özellikle problem olabileceği için sonbaharda arkadaşlar bakalım dünyada neler olacak. Kaotik bir süreç olabilir tekrar. Sonbaharın ardından belki de birçok ürün adil değerine yaklaşacaktır diye düşünüyorum. Ciddi bir yükseliş hareketiyle bunun olabileceğini düşünüyorum. Dolardan kaçış bir süre sonra başlayacaktır. Ve böylece şu anda yapabileceğimiz yatırımlar bizi gelecekte sevindirebilir. Kripto Market kanalına abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda Ağustos bitmeden bir mega boğa ya da yeni bir boğa sürecinde biz nereye kadar yükselebiliriz? Nasıl kazanımlar elde edebiliriz? Neyi doğru yaparsak kazançlı çıkabiliriz? Bunun özelinde bir video paylaşmayı düşünüyorum. Özellikle yorumlarınızı da bekliyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.